Beşinci Dünya Göçebeler Oyunları'nda Kazakistan milli takımı tenge ilude şampiyon oldu. At sırtında oynayan etnik sporun Beş tepe, çifte el ve yedi kut yarışmalarının tümünde Kazakistan takımı altın madalya kazandı. Kazak milli oyunu tenge ilu yarışması bu sene ilk kez Dünya Göçebeler Oyunları programına dahil edildi. Yine de belirtelim. İlk maça on üç ülkeden otuz bir yarışmacı katıldı.
Көшпенділер ойынына қанша уақыт болды күтіп?
Bu oyunları uzun zamandır bekliyorduk. Katılımcılar sayısı da çok. Yarışma rekabetli geçti. Kırgız ve Özbek kardeşlerimizin hazırlıkları iyiymiş. Yarışmaya yılbaşından itibaren hazırlandık ve böylece birinci olduk.
I am first time at Tenge Ilu.
Tenge ilu yarışmasına ilk kez katıldım. Toguz Kumalak oyununda da sekizinci aşamaya kadar geldim. Göçebe oyunlarına katılmak benim için büyük bir onur.
Uh, I uh, raise in eight, eight round.